Maç diyelim ki sıkıştı. İki tarafın da yedek kulübesi belli. Kim böyle sürpriz yaratır? Yedekten girip. Bugün için.
Fenerbahçe'nin yedek rotasyonu çok daha kuvvetli Beşiktaş'a göre.
Evet, daha derin.
O yüzden daha avantajlı.
Daha derin.
Hani Beşiktaş'ta ne yapacaksa bu 11 yapacak. Bak bu maç nedir biliyor musun kardeşim? İlk yarı Beşiktaş maç başlayacak ya. İlk yarı Beşiktaş saldıracaktır. Onu nasıl karşılayabilmesi önemli Fenerbahçe'nin. Nasıl karşıladığı önemli. Maçın anahtarı bu. İlk yarı, maçın ilk yarı, ilk 30-35 dakikası. Burada Fenerbahçe o saldırmaya, o hızlı oyuna, o pas oyununa, bak çok paslı oynayacaktır Beşiktaş. O pas oyununa karşılık vermesi çok önemli. Hele bir de golle karşılık verirse bu maçı Fenerbahçe kazanır. Ama bu maçın anahtarı ilk yarı. Yani ilk yarıda Beşiktaş'tan gol yemezse Fenerbahçe bu maçı kazanır kardeşim.